Herkese merhaba, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle çok güzel değişik bir ayva tatlısı tarifi yapmak istiyorum. Bir saniye, netleşmedi. Tamam. Ayva tatlısı yapmak istiyorum. Öncelikle iki tane, yani benim bir buçuk taneydi. Bir buçuk tane ayvam var. Çünkü yarısını e, yemiş çocuklar. Bir buçuk var. Yarım narım var. Yeterli. Diğer yarısını başka bir şeyde kullanacağım. Kabuklarını soydum. Çekirdeklerini ayırdım. Şimdi ben ayvamı suya bastırdım. Ay, narlarımı soyarken. Çünkü kararmasın diye. Şimdi narlarımı ben bugün yarım yarım yapmayacağım. Dilim dilim yapacağım ve fırına süreceğim. Değişik olacak, çok lezzetli olacak, hiç uğraştırmayacak sizi. Şimdi öncelikle ayvalarımı dilim dilim yapıyorum. Sonra tarife başlayalım. Şimdi ayvalarımı dilim dilim keseceğim. Şu şekilde uçlarının olmaması lazım. Şunu ayırıyorum. Şöyle kalın kalın dilim yapacağız. Yani yarısını şöyle üçe bölelim yeterli. Şöyle yarısını üçe bölmemiz yeterli. Daha şöyle ince alacağım. Şöyle. Şimdi iki tane gelmiş. Şu kenardan alalım. Şimdi böyle bir tane e, dikdörtgen borcamınızı içine fırın torbamı açıyorum. İçine ayvalarımı. Şimdi burada e, üç tane yarım ayva var. Yani bir buçuk var. O zaman bir su bardağından bir buçuk su, bir su bardağı yeterli olur. Narımı da koyuyorum. Şekerimi koyacağım. Bir su bardağı şeker yeterli. Şimdi bir buçuk su bardağı şekerimi de koyuyorum. Şöyle biraz karıştırıyorum. Yarım su bardağı da su koyacağım. Yarım bardak da su koyuyorum su bardağı. Şu şekilde hepsini karıştırıyorum. İyice ağzını kapatıyorum.
Şöyle birazcık şey yapın, her tarafına değsin. Şimdi fırınımı da açtım. iki yüz derecede alt üstte. Şöyle birkaç tane hava alacak gibi deldim. Şimdi fırına. Şimdi fırınıma koydum tatlımı. iki yüz derecede alt üstte pişmeye başlayacak. Son halini göstermek istiyorum. Daha henüz pişmedi. Bir beş dakikası kaldı. beş dakika sonra artık pişmiş olacak tatlımızla. Ayva tatlımız da pişti. Şimdi onu çıkartacağım. Soğuması için bekleyeceğim. Görüyorsunuz fırından çıkarttığım ayvalarım harika oldular. Durdukça daha zaten kırmızı oluyor. Bu şekilde şöyle yan yan sunum yapmak istiyorum. Narları ayıklayıp yirmi yirmi beş dakikada pişiyor alt üstte. Şöyle yan yan. Rengini görüyorsunuz. Çok güzel. Ben daha önce vişneli de yapmıştım. Onun tarifini de paylaşmıştım. Diğer videolarda görebilirsiniz. Eğer dondurucunuzda vişneniz varsa vişne de koyabilirsiniz. Evinizde nar varsa narla da yapabilirsiniz. Şöyle size güzel bir sunum yapmak için yan yan yapmak istiyorum size. Şimdi böyle yan yan dizdim. Azıcık sularından da koymak istiyorum. Bu fırında yaptığım için bunun suyu daha az. Şöyle narlarından gelmesin. Şöyle az suyundan da koymak istiyorum. Şöyle ayva reçellerim harika oldu. Fırında çok güzel oluyor. Hiç uğraşmıyorsunuz. Çok şık ve çok güzel de sunumlar yapabilirsiniz. Ben dilimleyerek yaptım. Siz isterseniz ortasını açarak yarım yarım da yapabilirsiniz. Ben şimdi bunların üzerine ceviz koyacağım. Biraz da krem şanti koyacağım. Krem şantide bir paket krem şantiyi bir bardak su bardağı e, soğuk sütle çırptım ve hazırladım. Çok hafif kenarlarına süs olsun diye yapacağım. Hazırladığım krem şantiyi şöyle evimdeki buzdolabı poşetine koydum. Küçücük delik açtım. Şimdi şöyle şöyle süslemek istiyorum.
Elimden kaydı. Şöyle hafiften süsledim. Biraz da ceviz koymak istiyorum üstüne. Şöyle çay bardağının altıyla hemen koydum. Görüyorsunuz, harika bir sunum oldu. Siz isterseniz daha değişik sunumlar yapabilirsiniz. Umarım beğenmişsinizdir. Sizler de denersiniz fırında ayva tatlımı. Şimdiden deneyecek olan herkese kolay gelsin, afiyet olsun. Videomu beğenirseniz ve bana abone olursanız çok teşekkür ederim. Diğer videolarda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Şöyle içini göstermek istiyorum. Görüyorsunuz. İçini lokum gibi pişti. Harika oluyor. Muhakkak denemelisiniz.